Elifçi, ne yapıyorsun anneciğim? Arabanı aldın, alışverişe mi gidiyorsun? Neler aldın? Neler alacaksın bakayım? Ha? Gel hadi arabana bir binelim gel. Hadi alışverişe arabanla gidelim. Gel. Gel hadi otur arabana. Çalıştıralım arabayı. Hadi otur. Ha? Aa, ama Nilo'yu unuttum. Nilo'yu da almamız lazım alışverişe giderken Elif. Ama Nilo'ya gidemeyiz. Nilo'ya nerede Elif? Ne? Nerede Nilo'ya? Ne? Nerede anneciğim Nilo'ya? Ne? Sen onsuz dışarıya çıkmazsın. Şimdi gideriz markete. Bana Nilo'ya Nilo'ya diyor tutturursun anneciğim. Sen nerede Nilo'ya? Elif? İnanmıyorum. Nerede? Şöyle bir bakalım mı? Gel hadi Nilo'yu bir arayalım. Nerede olabilir? Nilo'ya neredesin? Ne oldu anneciğim? Aa, inanmıyorum oraya nasıl çıkmış nilo'ya elif sen nasıl alacaksın onu ama senin boyun kısa ben buldum ne yapacağımız anneciğim süt içeceksin boyun uzayacak ve o nilo'yu oradan alacağız tamam mı şimdi sana sütünü getiriyorum hemen sütü götüreyim elif içsin boyu uzasın al bakalım anneciğim sütünü getirdim Şimdi bunu içeceksin. Boyun uzayacak ve Niloya'yı oradan kurtaracağız. Tamam mı anneciğim? İyceğim. Dur ben sana açayım onu. Hay Allah nasıl çıkmış o Niloya oraya ya. İyi ki de gördün onu orada biliyor musun? Nasıl Hayır. çıkmış oraya? İnanamıyorum Niloya sana ya. Anne. Şu pipeti de açamıyorum. Efendim anneciğim? Anne. Efendim aşkım? Söyle anneciğim. Evet. Şimdi sütünden iç. Hemen boyun uzasın. Nilo'yu kurtaralım oradan. İç bakalım anneciğim. İç iç iç. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Hı, bayağı da içtin. Tamam dibinde çok azcık kaldı. Onu da iç. Aferin Elif'e. Şimdi boyu var ya o kadar uzayacak ki Nilo'yu oradan kurtaracağız. Tamam anneciğim. Bitti mi? Bitti mi anneciğim sütün? Ver bakayım bitti mi? Evet bitmiş. Hadi şimdi kurtarma operasyonuna başlıyoruz tamam mı? Hadi anneciğim. Hadi alalım bakalım. Hadi. Aa İlip, inanmıyorum. Boyun ne kadar uzadı birden. Aferin. Aferin kızım. Anneciğim aferin. Kurtardın Niloya'yı Gördün mü? Bak süt içince boyun ne kadar uzadı. Gördün mü anneciğim? Aferin sana. Nilo'ya da kurtuldu. Şimdi markete Nilo'yu da alıp gidebiliriz. Tamam mı anneciğim? Hadi arkadaşlarına bir bay bay yap bakalım. Baba. Arkadaşlar bay bay. Hayır kaçma bunu sıkacağız burnuna Elif. İyileşmen için bunu yapmamız gerekiyor. Buraya gel. Kaçma. Anneciğim burnuna şöyle pıs pıs yapacağız. Tamam mı sadece? Tamam mı anneciğim? Ama hayır bak. Bunun sağlığın için senin iyileşmen için yapmak zorundayız anneciğim. Gel buraya Elif. Ama bak doktor dedi günde 3 defa yapacaksınız dedi. Pis, pis yapacağız sadece. Efendim. Aa bebeğin burada mıymış? Bak bebeğe de yapıyorum. Bebeğe yapayım mı? Bak. Bak gördün mü? Bebek bile yaptırıyor. Ama sen yaptırmıyorsun ben Sen mi yapacaksın bebeğe? Hadi yap bakalım. Yap daha sonra sana yapacağız ama tamam mı? Kaçamazsın. Tamam yeter. O çok oldu. Canı acıtacak. Çok oldu. Şimdi diğer burnuna. Diğer burnuna anneciğim. <laughs> Sen de mi yaptın? Şimdi öbürüne yap anneciğim birazcık da. Bak canını acıtacak ama ağlayacak o da. Hı? Diğer burnuna yaptın mı? Ver bana. Ver. Ver bana. Hayır bana ver. Verir misin? Elif senin burnuna yapmamız gerekiyor. Hayır. Bak ya. Hayır Elifciğim bırak. Hayır. Tamam artık doydu mu? Tamam hadi işlerini bitirdin mi? Bebeğin annesi. Burnuna bu sürpriz sıkmamız gerekiyor. Elif. Hadi şöyle ucundan birazcık tamam mı? Bak hiç acımayacak. A bak gördün mü bir şey oldu. Şimdi yerine. Aa bitti. Aferin kızıma ya. Şimdi hiçbir şeyin kalmayacak tamam mı? Aferin sana. Elif. Bak bende ne var. Çok seveceksin ama. Hadi gel. Bak burada ne var Elif. sürpriz. Ay Ozmo istiyor musun bunu? Hayır vereceğim ama bir şartla. Bekle. Kız bekle ver. Ama ben şart verecektim sana gel. Ver onu ver. Ver diyorum ver. Kaç tamam mutfak kaçtı. Gel buraya ver. Ver onu ver. Ver diyorum sana. Ver <laughs> tamam vereceğim ama. Bak bir şey yapacağız ama ondan sonra gel. Çıkmay, gel buraya. Gel. Elif ozmayı verir misin bana? Elif. Elif dedim sana ozmayı ver. Ver diyorum. Bak geliyorum ama yanına. Efendim. Sen gel. Ver ozmayı bana. Gel. Ben geliyorum yanına. Hayır. Ama bak önce bir oyun oynayacağız. Ondan sonra vereceğim sana. Tamam mı? Tamam vereceğim ama önce oyun oynayacağız. Sonra vereceğim. Ver. Ver diyorum. Gel. Bak tamam. Önce 5'e kadar say. Elif 5'e kadar say vereceğim. Gel. Hayır hayır 5'e kadar sayacak. Ondan sonra babası. 3 4 Aferin. Bak Elif bir de bana say. Bir. İki. Gel şöyle karşıma geç. Karşıma geç. Geç karşıma. Say. Beş. Bana doğru dön. Bana doğru dön. Bir. İki. Üç. Beş. Dört. Beş. Beş. Ozmo'yu kazandın. Hadi bakalım ha. Elif, Lina'nın uçan balonu nerede anneciğim? Sabah elindeydi. <laughs> acaba? Hadi arayalım onu. Hadi salondan başlayalım. Gel. Nerede olabilir? Yastıkların arkasında olabilir mi acaba? Yok, yok mu? Acaba burada mı? Oraya bak. Aa, Ama bak. <laughs> burada mısın? Uçan balon. Yok. Uçan balon. Gel. Ne? Senin odana mutfağa bakalım. Hadi yürü. Koş mutfağa bakalım. Nerede bu uçan balon ya? Yok. Ama bakmadan yok diyorsun. Gel bir bakalım. Burada mısın? Yok. Aa, burada da yok. Nerede olabilir acaba? Gel senin odana bakalım. Hadi yürü. Gidelim. Koş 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 koş. Koş. Senin odana bakalım gel. Yok. Geç anneciğim. Ama bakmamız lazım. Uçan balon. Elif'in yatağındasın değil mi? Aa burada da yok. Nerede olabilir acaba? Bu arabaların altında mı acaba? Aa burada da yok Elif. Nereye bakacağız acaba? Efendim uçta gitti mi yoksa Elif? Uçmuş olabilir mi acaba? Hani geçen gün balkonda çıkardın. Uçtu. Bir de bulutoya bakalım. Aa Elif evet, burdaymış. <laughs> burdaymış anneciğim. Asıl. Hadi gel bakalım. <laughs> Efendim anneciğim. Niloya Nilo gel. Gel, gel Niloya gel. Her yerde seni aradık. Sen neredeydin ya? <laughs> Efendim anneciğim. <laughs> Aa Niloya burdaymış Elif. <laughs> Efendim. <gülüyor> Efendim anneciğim. Evet Niloya uçtu uçtu ama uçmasın sakın. Bunun ipini bırakma dışarıda tamam mı? Bak uçar sonra çok üzülürsün. Tamam mı anneciğim? daha böyle kaybolma tamam mı? Efendim anneciğim. Anneciğim. Çek çek anneciğim çek. Çek Nilo'yu onu götür. Hadi bakalım bay bay de arkadaşlarına. Anne. Bay, bay. Anne, bay bay. Arkadaşlar bay bay. Bak bak sana ne getirdim. Burada senin gibi küçücük bir pasta var anneciğim. Açalım mı bunu? Neli pastaymış bakalım Anne. mı? Hadi Anne. bakalım. Anne. Efendim anneciğim. Hadi açıyorum. Aç bakalım sen açabilecek misin? Dur dur düşüreceksin öyle yapma. Bekle açalım evet. aç bakalım. Hadi koy buraya. Aç hadi sen. Aa pastayı nasıl çeviriyorsun Elif düşecek pasta. Şöyle koy. Hadi aç bakalım burasını. Aç anneciğim. Dur ben sana yardımcı olayım. Şimdi sen düşüreceksin pastayı. Şöyle şurasından. Heyecanlı mısın Elif? Aa. Elif pasta nerede? Pasta yok. Nerede bu pasta? Bize boş kutuyu mu vermişler Elif? İnanmıyorum ya. Ne yapacağız Elif şimdi? Elif üzüldün mü? Pasta nerede Elif? Pasta nerede? Yok. Nerede bu pasta? İnanmıyorum. Bize boş kutuyu vermiş bu pastaneci. Gidelim mi? Ne yapalım? Çok mu sevindin? Anne. Efendim anneciğim. Aha, Aa buradaymış. Ben sana şaka yaptım Elifciğim. Üzüldün mü? Üzülmüş müydün? Gel bak gel. Gel bastınız burada. Hadi çak bakalım. Yiyeceğiz tamam mı onu? Çak çak. Aferin kızıma.